Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan sosyal medya hesabı üzerinden Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılış yıl dönümü münasebeti ve 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı nedeniyle bir mesaj yayınladı. İlk mesajında Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ten bahsetmeyince kullanıcılardan tepki geldi. Tepkilerin ardından Ali Babacan ikinci bir mesaj yayınladı. İlk mesajı şu şekildeydi Ali Babacan'ın. 100 yıl önce bugün temsil gücü yüksek, her görüşü önemli kılan bir meclis kuruldu. Milli egemenlik bu meclisin fikir zenginliği üzerinde yükseldi. Biz de ilk meclisin 100. yılında 90 vatansever arkadaşımızla katılımcı ve çoğulcu bir demokrasi hedefiyle Deva Partisi'ni kurduk. İkinci mesajı ise şu şekilde oldu. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı dünya çocuklarına hediye eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygıyla anıyorum. Çocuklarımızla buluşup hayallerini dinlediğimiz programın geniş halini aşağıdaki linkten izleyebilirsiniz. Şunu hatırlatmakta fayda var. Ali Babacan'ın Gazi Mustafa Kemal Atatürk'le bir problemi olduğunu hiç sanmıyorum. ODTÜ'den mezun olmuş bir kişinin de inanın Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'le hiçbir problemi olmaz. Ali Babacan da Atatürk'ün açmış olduğu yolda ilerler, farkını gösterir, gençlerle kucaklaşırsa başarılı olabilir. Atatürk'ü bugüne kadar yok sayanlar Atatürk etrafında birleşmek zorunda kalmıştır. Çünkü Atatürk Türkiye'nin tek fotoğrafıdır, tek temel taşıdır, mermerdir. Atatürk'ü kimse yok sayamaz. Bugün başka liderler gelir geçer. 20 yıl sonra o liderler unutulur gider. Ama Cumhuriyet'in 200. yılı geldiğinde bile Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk anılır ve o Anıtkabir hınca hınç donar. Bunu da herkes bilsin.